Eğlenmek için bakma, hoşlanarak bakma.
Seyir. Seyir.
Seyir doğru cevap. <laughs> Çok tuhaf geldi soru efendim.
Güzelmiş.
Ee, beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Alışverişte durgunluk anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık efendim. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Kesat.
Kesat doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sözcük geliyor. Tek kelime bakalım. Bir hastalığın yaygınlaşması ve birçok kimseye birden bulaşması. Epidemi.
Salgın.
Salgın doğru cevap. Efendim yine altı harfli Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Eleştiri anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Kritik.
Kritik doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelime, ikinci kelime bir edat. Gelsin bakalım. Çok ince kesilmiş ürünleri niteleyen bir benzetme sözü. Çok ince kesilmiş. Yani arkası görünüyor neredeyse. Öyle değil.
Yaprak gibi.
Daha ince.
Harf, harf alayım.
Aldık bir tane harf. Z.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. G.
Zar gibi.
Zar gibi doğru cevap. Yarışmanın tam ortasındayız Cem Bey ve üç bin puanımız var. Gayet iyi bir puan. Şimdiye kadar yedi harf kullandınız. Kullanabileceğiniz on üç harf daha var. Umarım bundan sonra daha azına ihtiyacınız olur. iki dakika yirmi dört saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Umarım böyle devam ederiz.
Yolunda.
Devam ediyorum efendim yedi harflerle. Yine Fransızca kökenli müzikten geliyor. Editör yine Fransızcaya tutulmuş durumda. Hayırlara vesile olsun. Gelsin bakalım. Halk arasında gırnata olarak da bilinen üflemeli bir çalgı.
Klarnet.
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 Klarnet doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. O L'de niye o kadar durdum bilmiyorum. Devam edelim. Ceza vermek için belli bir yerin dışına itilmek, uzaklaştırılmak anlamına gelen mecaz bir tabir.
Sürülmek. Sürülmek.
Sürülmek doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Gastronomiden geliyor. Neden? Editör seviyor. Gelsin bakalım. Peteklerden ayrılmış, bal mumu taneciklerinden arınmış pürüzsüz görünümlü arı ürünü.
Hmm. Harf alayım.
Aldık efendim. Arı ürünü nedir? B.
Baldır, süzme baldır, süzme bal.
Güzel yerde. Süzme bal doğru cevap. Hiç taze süzme bal yediniz mi Cem Bey?
Yok.
Yemediniz mi? Eski, şimdi değişmiştir herhalde de.
Tazesini yemedim.
Eskiden Arhavi'de bizim kovanlarımız vardı. Böyle çamaşır makinesi gibi aletler vardı.
Hmm.
Kovanları onlara yerleştiriyorlardı. Böyle petekler ayrılıyordu.
Hmm.
Balı da aşağıdan böyle bir çeşmesinden kovana, kavanozlara dökü, döküyordu insanlar. O acıdır bizim oradaki bal. Ee, <laughs> babacığım benim selam olsun buradan babama. Babam yukarıdan peteği yiyordu, aşağıdan balı yiyordu. Yukarıdan peteği yiyordu, aşağıdan balı. Tuttu. Bal tutar bilir misiniz bilmiyorum.
Hmm.
Tabii tansiyonu çok böyle ikilere falan düştü. Hastaneye <laughs> kaldırdık adamı.
Ben de sağlıklıdır diye düşünüyordum tam ama fazlası.
Yok fazlası, her şeyin fazlası olduğu gibi onun da fazlası şey, bal tutması diye bir şey var yani. Altın bilezik be sevgili izleyenler. Yarın öbür gün sorarız biz bunu. Devam ediyorum efendim.